Arkadaşlarımızın isteği üzerine iki hisseyi yorumlamaya çalışacağız. Oncsm hissenin altı milyon lotu var ve lotu az olan hisseler her yıl yükseleceği anlamına gelmiyor. Hisse Mart ayından beri düşüş trendinde, haftalık desteğini kırmış ve düşüşün devam edeceği anlamına geliyor. Ve elli bir seviyesine kadar düşebilir. Birkaç yıl yükselmeyebilir arkadaşlar. Yani hisse günübirlik yükselişler yapar, ardından düşer. Veya günübirlik tavanla gider, ardından düşer. Yani böyle yükselişlerden bahsetmiyoruz. Birkaç yıl büyük bir yükseliş beklemiyoruz. Gelecek varlık hissenin yönünü, hisse yönünü aşağı çevirmiş durumda. Önümüzdeki haftalar düşüşü derinleşecektir. otuz dört desteğini kırıp yirmi üç veya on yedi seviyesine kadar düşebilir. Hisselerin çoğunda düşüşler derinleşiyor ve derinleşme devam edecek. Yol yakınken istediğiniz hisseleri yorumlayabilirim. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.